Ee, öyle bir başlık atmış. Günaydın. Atanamayan yirmi bin sosyal bilgiler öğretmenini lütfen Milli Eğitim Bakanlığı'na bir kez daha hatırlatır mısınız diye bir mesaj gönderiyor bu arkadaşımız. Ve şimdi ekrana gelecek olan haber bir cinayet haberi. Ama cinayetin sonrasında bir şebekenin, kanunsuz, illegal yollarla insanları dinleyen bir şebekenin çökertildiği haber.
Yasa dışı dinleme yaptığınız iddia ediliyor.
Dinlenen telefondaki yasak aşk hayatına mal oldu. Aldatıldığını öğrenen koca gözünü kırpmadan karısını öldürdü. Antalya'daki bir telekulak çetesi polis tarafından çökertildi. Operasyondan Tekirdağ'da işlenen yasak aşk cinayeti de çıktı. Sigortacı Faruk Erdem Ferimaz eşinin sürekli İstanbul'a gitmesinden şüphelendi. bin beş yüz lira karşılığında bir telekulak çetesiyle anlaştı. Karısının telefonlarını dinletmeye başladı. Telekulak çetesinin kendisine ulaştırdığı kayıtlarda eşinin başka bir adamla ilişkide olduğunu öğrendi. Karısı Nur Hayat Ferimaz'a beni niye aldatıyorsun diye sordu ancak aldığı cevap seni ilgilendirmez oldu. Çılgına dönen koca elleriyle boğarak karısını öldürdü. Olaydan sonra tutuklandı, cezaevine gönderildi.
Yasa dışı dinleme yaptığınız iddia ediliyor.
Katil koca halen hapiste. Karısını dinlettiği telekulak çetesi ise yedi ay sonra çökertildi. Antalya'ya getirilen zanlılardan emekli astsubay T Ş'nin teknik takibi ve özel dedektiflik birimini yönettiği ileri sürüldü.